Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber UCN'den bir tane şey var ya, R. Freddy. Bugün onu size anlatacağım. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Go.
Dediğinizi duymak istiyorum. Açıyorum.
Arkadaşlar ben Eva şu anda anaokulu. Şunu kapatayım, biraz sesini kısayım. Daha rahat duyun diye. Arkadaşlar hemen şuradan R. Freddy açıyorum. Başlatıyorum ve başlatıyorum. Evet. Go. Hadi önümüzde duruyor yani şu tarafta. Evet başlıyoruz. Şurada zaten bak görüyorsunuz şu ışık. Ama ışık olmadan olacak. Buna 5'lik şeyi en korkunç yerden bu. Hadi arkadaşlar şimdiden. Hadi abi artık sor ya. Hadi hadi. Kumuna bakın. Sorun oğlum. Hadi abi video bitmesin ya. Bu boşuna değil. Ona kadar ben de gofret yiyeyim. Bakın.
Please deposit 5 coins.
Bakın böyle.
Please deposit 5 coins. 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 Please deposit. Please deposit 5 coins.
Please deposit 5 coins.
Şimdi de verdiğimiz, hani jetonu verdiğimiz de. Bak şuraya basıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir daha sonra gideceğiz. Bakın verdik.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Bir de böyle. Hadi böyle böyle değil. Bir de böyle var. Video bu kadar değil. Kazanalım arkadaşlar ya. Evet.
Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Ha! Oha! Korktum. Bir dakika, bunun sesine bakacağım. Çok korkunç bir ses. Puppet gibi kız sesi. Bu neden böyle? Arkadaşlar bir de arkadaşlar bugün konusu bu kadar da görüşürüz arkadaşlar. Ben de benim Perşembe Cuma okulum var. Görüşürüz arkadaşlar.